Bir deprem vergisi var. Bunun adını iletişim vergisi yaptık. Aslında burada tam rakamı incelediğimiz zaman kurulduğu günden bu yana 84 milyar, bakın 84 milyar. Normal şartlarda eğer bu para yine dönemin ekonomiden sorumlu bakanı Mehmet Şimşek'in ifadesiyle duble yollara gitti deniliyor. Eğer duble yollara gitmemiş olsaydı bu kadar insan, bakın yaklaşık ölen insan sayısı 40 bine yakın, bu sayı artacak. Bu kadar insan ölmeyecekti. En azından bunun yarısı ölmeyecekti. İşte bizim problemimiz bu bakın. Yani biz deprem için toplanan paraları şehirlerimizi yeniden yapmak, güçlendirmek ya da afete müdahale için hazır ekipler oluşturmak, hazır her şehirde belirli bir malzemeyi filtresinden tutun da belirli kepçelere kadar hazır bulundurmak yerine biz bunları beton ekonomisine gömdük. Burada AKP, yani mesela AKP değil, Türkiye'nin kaderi bu bakın. Türkiye'deki siyasi iradeler maalesef ekonomi deyince aklına iki şey geliyor. Birincisi inşaat ekonomisi, işte görüyoruz görüntüde o başımıza çöktü. İkincisi de borsa. Yani eğer senin konut satışların iyiyse, inşaat satışların iyiyse, bu istatistikler iyiyse ve borsan yükseliyorsa her şey güllük gülistanlık. Ancak gördük ki bu depremde borsa da çöktü, inşaatlar da çöktü, evler de çöktü. Altında Türkiye kaldı bakın. Yani artık Türkiye'nin üretime yönelmesi lazım. Ancak sorunuza tekrar başına gelince bu yanlış bir olay. Bir devletin, güçlü bir devletin vatandaşını evet elbette vatandaş yardım eder. Bakın bireysel olarak hepimiz yardım ediyoruz. Oradaki insanlara yardımına koşuyoruz. Evini açanlar İstanbul'da, Mersin'de, her yerde insanlar merhamet dolu bu insanlara kucak açtı. Bu çok güzel. Bu Türk milletin asil yönü. Ancak devlet kalkıp da ya Mahmut abi 5 milyon daha ver. Hadi bunu 30 milyon yapalım. Hadi ne olursun sen şusun başkanımızın hatırı için bunu 100 yapalım. Ya bunlar ayıptır. Bunlar Türk Cumhuriyeti'ni, Türkiye Cumhuriyeti'ni küçük düşürücü eylemlerdir. Bunu yapmamamız lazım. Burada Türkiye'nin bundan sonra en azından deprem fonu kurması lazım. Belirli şeylerden, gelirlerin veya da vergilerden akan bir fonun oluşturulması lazım. Bu fonla kentsel dönüşümün hazırlanması lazım. Eğer o kentsel dönüşüm bugün 20 yılda tamamlanmayacağı için ve o kadar vaktimiz olmayacağı için bizim acilen bu AFAD'ı ıslah etmemiz lazım. Deprem bölgesinde özellikle fay hattı üzerindeki şehirlere acil müdahale ekiplerinin kurulması. Bakın Hatay, bırakın Hatay, Adıyaman ki ben şahsen çok sayıda yakınımı kaybettim bir Adıyamanlı olarak orada.
Başınız sağ olsun.
İnsanlar sağ olun, sağ olun.
Başınız sağ olsun.
İnsanlar orada depremden ölmedi. Bakın geç müdahaleyle öldü. Yani AFAD oraya çok geç gitti. Müdahale eden insanlar olmadı. Benim kendi gözümle gördüğüm, şahit olduğum insanlar yalvarıyordu bir kazma, bir kürek yakınını çıkartmak için. İşte sorunumuz bu bizim. Yani buradaki o deprem vergisinin vebali, günahı Onu Mehmet Şimşek de dahil olmak üzere ki bunu kendisi ifade etti, duble yola gömenlerdir. Bakın duble yol diyorsunuz. Duble yol da çöktü. Gördünüz işte.